Hepinize tekrar merhabalar. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. 3D Max'teki 24. video dersimde yine sizlerle Editable Poly düzenlemesini kullanarak bir uygulama yapacağım. Uygulamamızda bir duvar oluşturacağım ve bu duvarın içerisine arkadaşlar kapı veya pencere boşluğu oluşturacağız. Tabi bu örnekleri yaparken yine Editable Poly altındaki birçok düzenleme komutunda kullanmış olacağız. Fakat örneğe geçmeden önce şimdiye kadarki derslerimde bir ölçü birimi kullanmadım. 3D Max'in default ölçüsüz şekliyle objelerimi oluşturdum. Yani şöyle örnek vermek gerekirse bir box kutu oluşturduğumda bakın bu kutuyla ilgili boyut ölçülerine baktığımızda herhangi bir ölçünün sonunda birim söz konusu değil. Öncelikle bu birimleri nasıl ayarlayacağız bunu göstermek istiyorum. Onun için yukarıdan açılır menülerden Customize'ye geliyorum. Aşağı doğru geldiğimde Unit Setup'ı çalıştırdığımda buradan ölçü birimlerimi belirleyebiliyorum. Default hali eğer herhangi bir ölçü birim vermemişseniz Generic Units diye geçiyor arkadaşlar. Burada bir ölçü birimi olmuyor. Biz metrik sistem kullandığımızdan dolayı ben metrik ölçü birimini seçiyorum. Buradan da metrik ölçü birimlerinden milimetre, santimetre, metre ve kilometre var. Yaptığınız işe göre bunları belirleyebilirsiniz. Ben örneğimde santimetreyi seçerek santimetreyi kullanmak istediğimi belirtiyorum. Burada yapmamız gereken bir şey daha var. Sistem Unit Setup'a gelip burada ölçek olarak bir birime karşı bir inç değil de bir birime karşı şu an metrik sistem kullandığım için santimetreyi seçiyorum. Yani artık bir birim bir santimetreyi karşılayacak şekilde ayarlamış oluyorum. OK dediğimde artık buradaki ölçülerimin önünde ya da sonunda santimetre ölçü birimi karşımıza çıkacak. Eğer ölçü birimi kullanmak istemiyorsanız yapmanız gereken şey buradan Generic Units'i tekrar seçmek olmalı. OK dediğimde sağda box'ımızın ölçülerini artık santimetre birim cinsinden gösterildiğini görebiliyoruz. Şimdi bir duvar örneği bahsetmiştim. Onun için yaklaşık bir tek duvarı oluşturalım. Burası arkadaşlar bizim duvarımızın kalınlığı olacak, length kısmı. Ben duvar kalınlığını 20 santimetre olarak belirlemek istiyorum.
Bu kısım bizim duvarımızın genişliği olacak. Burayı da 3 metre olarak düşünüyorum. Dolayısıyla 3 metrenin karşılığı 300 santimetre olarak bunu belirledim. Ve burası da duvar yüksekliğimiz olacak. Duvar yüksekliğimizi de 240 santim olarak belirliyorum. Ve duvarımızı oluşturuyoruz. Burada duvar kenarları için ekstra segmentler, kenarları oluşturmayacağım. Hepsinin birde kalması şu an benim örneğim için yeterli. Sağ klikle çıktım ve duvarımı seçip taşıma aracıma geçerek aşağıdan arkadaşlar X, Y, Z değerlerini sağ klikle 0 yaparak duvarımın pivot noktasını orijine oturtmuş oldum. Öncelikle bu box'ımızı veya duvarımızı üzerine gelip faremizle sağ tuşa basarak Convert to Editable Poly'e çeviriyorum. Yine ben buradaki ayarları 3 sütun halinde görmek istediğim için şöyle kenardan pencereleri açarak 3 sütun halinde görmek istediğimi belirtiyorum. Tabi bu arada kenar çizgilerini görebilmek için buradan sağ tuşla Edge Face veya klavyeden F4 tuşlarına basmamız gerektiğini hatırlatırım. Duvar içerisindeki pencere veya kapı boşluğunu oluşturabilmek için ben buradan arkadaşlar Slice Plane'i kullanmak istiyorum. Slice Plane'i daha önceki videolarımda kısa kısa örneklerle göstermiştim. Burada tekrar göstermem gerekecek. Peki Slice Plane'in şu an pasif olduğunu görüyorsunuz. Editable Poly üst modundayım. Ben burada kapı ve pencere boşluğunun olacağı yüzleri seçmem lazım bu duvar üzerinde. Bunun için buradan poligonu seçiyorum. Bu yüzeyi seçtim. Parçamı çeviriyorum. Kontrol tuşuna basarak bu yüzeyi de seçerek karşılıklı iki yüzeyi polygon moduyla seçiyorum. Ve böylece bizim Slice Plane'de arkadaşlar aktif hale gelmiş oldu. Şimdi buradan Slice Plane'imizi çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir kesme düzlemi oluştu. Bu kesme düzlemi objemin tam ortasını göstermekte. Eğer kesme düzleminiz farklı konum ve açıda olursa bunu bir önceki çalışmanızdan kalmış olabilir. Bunu düzeltmek için buradan Reset Plane ile tekrar default haline getirebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar bu kesme düzlemini nereye taşırsak seçtiğimiz yüzeyler üzerinde bakın kırmızı hatla kesme işlemini yapacağı kenarları göstermekte. Şimdi dolayısıyla Buradan ben hemen bunu Reset Plane diyerek bir merkeze oturtuyorum. Şimdi varsayım olarak ben bu kutunun yüksekliğini 2.4 metre veya 240 santim yapmıştım. Dolayısıyla Slice Plane ile bu bölüntüleri oluşturmam gerekiyor. Şimdi şuradaki X, Y, Z değerlerinden bu yönlerde taşımalar yaparak arkadaşlar kesme işlemini yapacağım ama burada aşağıda Absolute Mode dediğimiz bir seçenek var. Bakın şurada aşağıda X, Y, Z değerlerine baktığımızda Z mesafesinin 120 cm olduğunu görüyoruz. Diğerleri sıfırda. Absolute moda geçtiğimizde ise hepsi şu an sıfır değerinde. Yani ben Z yönünde belli bir mesafe girdiğimde benim kesme düzlemim o yönde hareket edecek, tekrar sıfırlayacak. Buna aynı zamanda buradaki taşıma aracına farenizin sağ tuşuyla da bastığınızda ulaşabilirsiniz. Bakın şu an mevcut konum, şu an ekleme yapacağımız konum. Şimdi örnekten daha iyi anlayacaksınız. Toplam yüksekliğimiz 2.4 metre veya 240 santimde. Ben yukarıdan 20 santim, aşağıdan 20 santim bırakacak şekilde kesme düzlemleriyle yeni kenarlar oluşturmak istiyorum. Dolayısıyla Z'yi arkadaşlar 100 santimetre yazdım. Enter'a bastığımda bakın Z tekrar sıfırlandı ama kesme düzlemimiz ortadan yukarı doğru 100 santimetre gitti. Şimdi bu hatta kesmeyi yapmam lazım. Bunun için slice'a bir defa tıklıyorum. Şu an kesmeyi yaptı. Peki ortadan yukarı 100 santim gitti. Tekrar aşağı doğru Z'de eksi 200 santimetre gidersek yine aşağıdan 20 santimetre pay kalacaktır. Dolayısıyla Z'ye eksi 200 santimetre yazıp Enter'a basarsam yine aşağıdan 20 santimetre pay kalacak şekilde yeni bir kenar oluşturabileceğiz. Slice dedim ve buraya da bir kesme yaptık. Bunları tabi seçtiğim yüzeylerden dolayı çift yüzeyde oluşturmakta bu kesme işlemlerini. Şimdi dikey kesme işlemlerini yapabilmek için öncelikle bu kesmeden sonra Reset Plane diyorum. Düzlemimi tekrar olduğu ilk orijindeki yerine alıyorum ya da ortaya alıyorum. Şimdi ben burada bu düzlemi dikey halde çevirmem lazım. Onun için buradan Angle Snap Toggle'a geldim arkadaşlar. Sağ tuşa basarak Buradan angle kısmı 90 derece ayarlıyorum ki 90 derece 90 derece dönsün. Neyle dönecek? Döndürme aracını aldığımda. 90 derece çevirdim. Ve angle snap toggle'ı aktif hale getirdim. Bunu aynı zamanda klavyeden A tuşuyla da aktif hale getirebildiğinizi görmektesiniz. Şimdi döndürme aracımı alıyorum. Bunu yine klavyeden aynı zamanda E harfiyle de aktif hale getirebiliyorsunuz. Şunu yapacağım. Buradaki yeşil kuşak üzerinden plane'imi 90 derece dik biçimde döndürdüm arkadaşlar. Snap toggle'ımı kapattım. Taşıma aracıma geçtim. Şimdi penceremizin kenar boşluklarını yatayda belirlemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar artık bunu pencere gibi düşünebiliriz. Şimdi pencerenin genişlik yönünde boşluklarını belirlemek için veya yeni kenarlarını belirlemek için bir basit hesap yapalım. Duvarımızın toplam genişliği 300 santimetre idi. Yani 100, 100, 200 santimetrelik bir yatay boşluk oluşturmak istiyorum. 200 santimetrelik yatay boşluk oluşturmak istiyorsam arkadaşlar, X'i önce artı yönde 100 santimetre bir ileri alalım. Bakın 100 santimetre ileri aldım ve slice kesme işlemini uyguladım. X'i bunda da eksi 200 geri aldığımız zaman 200 santimetrelik bir boşluk oluşturacağız. Tekrar X'i seçtim. Eksi 200 santimetre yazarak buradaki kenar boşluğumu da diğeriyle eşitlemiş oldum. Yine slice plane dedim ve burada da kesme işlemini yapmış olduk. Artık şu Move Transform Type aracımı kapatıyorum. Bu kesme işlemlerinden sonra arkadaşlar Slice Plane'i buraya tekrar tıklayarak kapattım. Şöyle boşluğa tıkladığımda seçmiş olduğum her iki yüzeyde bu kesmeleri, bölüntüleri oluşturmuş olduk. Peki ben içindeki pencere boşluğunu nasıl oluşturacağım? Tabii ki burada birçok yöntem var. Ben yöntemlerden bir tanesini açıklıyorum. Herkes farklı yöntemleri oluşturabilir. Ben burada yine polygon alt modundayken bu yüzeyi bakın artık oluşturmuş olduğum yeni pencere boşluğuna göre bu yüzeyi ve çeviriyorum. Kontrol tuşuyla arkadaki yüzeyi seçiyorum. Burada yine arkadaşlar bridge köprü komutunu kullanacağım. Bir önceki videoda bridge köprü komutunu aslında iki objenin seçilen yüzeylerini birleştirmek amacıyla kullanmıştık. Burada bakın çıkartmak amacıyla da kullanılabildiğini göreceksiniz.
Bu şekilde iki yüzey seçiliyken bridge dediğim andan itibaren görmüş olduğunuz gibi bu aralığı boşaltma işlemine tabi tuttu. Böylece ben buraya çalışmalarımda bir pencere veya başka kapı benzeri objeyi ekleyebileceğim. Evet, bu kısmı gösterdim. Hazır buradayken biraz daha diğer konularda alt parametreleri de pratik edinelim arkadaşlar. Editable üst moduna geçiyorum. Bunun bir kopyasını alacağım arkadaşlar Y yönünde. Çok mesafeye dikkat etmiyorum. Shift'e bastım, Y yönünde şöyle bir kopyasını oluşturdum. Şimdi bridge'i bir de burada ekleme biçiminde tekrar görelim. Bakın çıkartma biçiminde burada örneğimizde gösterdik. Bunu yapabilmek için biliyorsunuz bridge'i burada böyle iki ayrı objede kullanabilmek için arkadaşlar şunu yapmamız lazımdı. Objelerimizden bir tanesi editable poly üst parametresi üst seçeneğinde iken buradan attach diyorduk. Bakın şu an iki tane box'ımız var. Diğer seçilmeyeni de buna ekleyerek tek box haline getiriyorduk. Şimdi attach komutuna çıktım. Bridge komutunu burada tekrar uygulayabilirim. Tabi bridge komutunu uygulayabilmek içinse polygon alt moduna geçtim. Örneğin şu yüzeyi ile çeviriyorum. Bunun karşılığındaki şu yüzeyi kontrol tuşuyla seçtim. Ve bridge dediğimde bakın burayı köprü olarak birleştirdi. Tabii siz bridge'i settings'ten girirseniz burada biliyorsunuz çok daha farklı ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Aynı işlemi örneğin şu alt kısımlar için de yapalım. Bu yüzeyi seçtim. Döndürdüm. Kontrol tuşuna basarak bu yüzeyi seçtim. Yine buradan diğer ayarlara dokunmadan bridge ile bu yüzeyleri birleştirmiş oldum arkadaşlar. Evet, bu dersimde de video süresini daha çok uzatmak istemiyorum. Bu dersi de burada sonlandıralım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.